Merhaba sevgili dostum. Geçen hafta uzak durulması gereken 5 erkek tipinden bahsettim. Bugün de size uzak durulması gereken 5 kadın tipinden bahsetmek istiyorum. Aslında burada neden bahsetmek istiyorum? Biraz detaylandırayım. Siz yine de bu erkek veya kadın tipini tercih edebilirsiniz. Yine bunları sorun etmeyebilirsiniz. Fakat bunların hani uzun vadede olumsuz özelliklerini vurgulamak gerekiyor. Çünkü bazı özellikler ilk başta çok sorun edilmez bizim toplumda. Hani dünyada genellikle insanlar tanışarak evlenir. Bizler evlendikten sonra çoğu zaman tanışan bir millet olduğumuz için ilk başta sorun etmediğimiz birçok şey ileride sorun olabiliyor. İşte bu videolarda da daha çok bunu vurgulamak istiyorum. Yani bazı özellikler uzun vadede daha büyük bir sorun olabilir. Kabul eden kişi de bunu en baştan kabul ediyorsa etsin, etmiyorsa da hem kendini hem de ötekini meşgul etmesin. Birinci kadın tipi, her şeyi yönetmeye çalışan dominant, baskın kadın. Aslında bunu erkekler için de söylemiştim. Yani her şeyi yönetmeye çalışan kişi ötekini bir süre sonra pasifize eder, onu yok saymaya başlar. Otoriteyi, gücü elinde bulundurduğu için de karşıdakini pasifleştirir. O insan da kendini evlilikte de eşinin gözünde de değersiz hissetmeye başlar. Genelde bize seansa geldiklerinde de şu kilit cümleyi söylerler. Ben evde adam yerine konulduğumu düşünmüyorum ya da beni bu evde kimse adam yerine koymuyor ya da eşimin yanında kendimi erkek gibi hissetmiyorum diye. Tabii bazıları gerçekten o sorumluluğu üstlenmedikleri için de böyle maruz kalmış olabilirler. Bazıları da eşlerinin yani kadınların yoğun baskın ve dominant yapıları nedeniyle de bu duruma düşmüş olabilirler. Fakat dominant, baskın, her şeyi yönetmeye çalışan bir kadın bir süre sonra ilişkinin doğal akışını her ne kadar evliliğe, ilişkiye konfor sağlamış olsa da karı kocalık ilişkisinde doğal akışı bozmaya başlıyor. İkinci olumsuz kadın tipi. Her şeyi eleştiren, her şeyde kusur bulan, her şeyde bir ama ile başlayan, gerekçelendiren bir profil. Her şeyi eleştirirseniz bir süre sonra siz memnuniyetsiz birine dönüşürsünüz. Bazı insanlar eleştirdiklerinde kendilerini üstten yani değerlendirici, yorumlayıcı, müfettiş gibi görürler. Bu sizin egonuzu okşayabilir. Veya siz kendinizce eleştirerek ötekine iyilik yapıyor gibi de zannedebilirsiniz. Ama unutmayın, sürekli eleştirdiğiniz bir insanda hissettirdiğiniz duygu olumsuz bir duygudur. Ve bu kadar kötü hissettirdiğiniz bir insandan da size iyi bir şey hissetmesini bekleyemezsiniz. Siz her şeyde bir kusur bulursanız hem o insanın size olan duyguları soğur ve uzaklaşır, hem de önemli bir detay daha var. O insan bir süre sonra sizi memnun etmekten vazgeçer. Siz her şeyde kusur bulursanız karşıdaki şunu düşünmeye başlar. Ne yaparsam yapayım zaten mutlu olmayacak, o zaman bir şey yapmaya gerek yok. Zaten beğenmeyecek, zaten memnun olmayacak, zaten mutlu olmayacak diye düşünerek Yaptıklarını bile yapmaz hale gelir. Oysa siz daha çok performans arttırmak adına onu eleştirip motive etmeye çalışırken bir bakacaksınız ki bir süre sonra eskisinden bile daha geriye gitmiş olabilir. O halde eleştirinin, suçlamanın veya kusur avcılığının hiçbir ilişkide fayda getirmediğini, kötü bir yöntemle iyi bir sonuç alınamayacağını burada da fark etmek ve kabullenmek gerekiyor. Yine uzak durulması gereken bir erkek veya kadın tipi olarak bunu kadın erkekler için de söylemiştim. Ailesine sınır çizemeyen ve ailesinden kopamayan kadın tipi. Hala anne babasının ihtiyaçlarıyla öncelikli ilgilenen, hala geldiği kök ailesinin bir ferdi gibi kendisini görüp kurduğu çekirdek ailesine alışamayan veya uyum sağlayamayan kişiler ya da ailesinden kopamayan kişiler uzak durulması gereken insanlar. Zaten bir kadın ailesinden kopamamışsa, ayrışamamışsa hala evlilik olgunluğuna erişmemiştir sonucunu da buradan çıkarabiliriz. Çünkü evlendikten sonra esas aileniz artık eşiniz ve çocuğunuzdur. Tabii ki de anne babamızı atmayacağız, akrabalarımızdan vazgeçmeyeceğiz ama öncelik sıramızı değiştirmeyeceğiz. Bir de duygusallığı da cinselliği de verirken böyle gıdım gıdım veren kadınlar vardır. Duygularını gösteremez. Sevmeyi bilmez, sevilmeyi bilmez, duygularını göstermeyi başaramadığı gibi de bunu da küçümser, değersizleştirir. Ama ne gerek var der. Mesela cinsellikle ilgili cinselliği değersizleştirir. Gerek yok. Veya duygusallığı değersizleştirir ya da bu sadece erkeğin rolüymüş ve göreviymiş gibi ona atfeder. Hayır. Bir kadın duygusal olarak soğuksa, cinsel olarak kaçıngan veya soğuksa evliliğe çok ciddi zarar veriyor. Zaten evlilik özü itibariyle duygusallık ve cinsellik üzerine kuruluyor. O sistem üzerine arkadaşlıklar, çocuklar daha genişleme başlıyor. Kadının soğuk olması, duygusal olarak kendini ifade edememesi, sevdiğini gösterememesi, özlediğini gösterememesi, cinsellik arzusunu gösterememesi kadını uzak durulması gereken bir kategoriye sokmaya başlıyor. Bir de bağımlı ve talepkar tipler vardır kadınlarda. Her zaman haklıdır ve her zaman talepkardır. Sürekli alıcı moddadır. Her dakikayı eşiyle geçirmek ister. Eşinin ona tamamen köle gibi davranmasını istiyor. Benimle beni gezdir, her dakika yanımda ol. Anneme gidiyorsam orada bile sen ol. İşte beni sürekli mutlu et diyen, eşine bağımlılık geliştirmiş, kendini mutlu etmek için hiçbir sorumluluk üstlenmeyen ya da üstlenmek istemeyen, bazen yaptığının yanlış olduğunu bilse bile yine de konfor alanından çıkmayan kadın tipidir bu. Eşine bağımlılık geliştirmiştir. Her şeyi eşinden bekler. Hep eşinin onu mutlu etmesini ister. Sürekli eşinden hizmet bekler. Bazı kadınlar bunu bir lütuf olarak tanımlar. Yani sen benimle evliysen benim her dediğimi yapmak, beni her dakika mutlu etmek zorundasın. Bazıları da bunu Kendilerini zayıflığı olarak tanımlar. Ben sensiz hiçbir şey yapamam. Sen olmasan nefes alamam. Sen olmadığında gittiğim hiçbir ortamda da keyif alamıyorum gibi tamamen bir daha zayıf bir bağımlılık şekli olarak karşıya lanse ediyor. Oysa şunu çok iyi biliyoruz ki bir insan kendini mutlu etmeyi bilmiyorsa hiç kimse onu mutlu edemez. Diğerleri sadece onun hayatında geçici bir meşguliyet yaratır. Kadının bağımlısı da erkeğin bağımlısı da ilişkide sürekli ötekini tüketir. Yani sarmaşık ağaca sarıldığı zaman eninde sonunda o ağacı nasıl kurutuyorsa bir kadın veya bir erkek de birine bağımlı olduğunda eninde sonunda onu tüketir. Bu uzak durulması gereken 5 kadın tipinden de bahsettim. Aralarda da ne yapması gerektiğine dair yorum yaptım. Videoyu beğendiysen beğenmeyi, abone değilsen de abone olmayı unutma. Bu arada 29 Eylül'de Ayvalık'tayım. 6 Ekim'de Ankara'dayım. 13 Ekim'de de Almanya'dayım. Atölyelere ve gösterilerime de mutlaka beklerim.